Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kit ile birlikte o on sekiz bin kupa olmaya çalışacağız. Kit'i nereden aldığımı söyleyeyim mi? Ee, evet tamam. Şimdi ben söyleyeyim. Buradan aldım. Bundan aldım. Efsanevilerden. Şimdi efsaneviden ne gelecek merak ediyorum. Birisi çok az kaldı. Kredi gelirse daha iyi olur benim için. Yani hadi tur oynamaya başlayalım. Başladık. Kit oynuyoruz. Sular. Oh var da var. Bu aralar hastayım bu arada arkadaşlar.
Yine başladık biz de. Peçete getir de burnunu sil senin. Gel peçete getir.
Her neyse. Piper ölmemiş. Piper'ın multisi yokmuş. İyi ki Edgar onu fark etmedi. Şurada olabilir mi? Yok, tamam yok. Oo. Bana gel lan sen. Aa, dur lan. Bana kaçıyorsun. Daha ben bu kadar kalmıyor muyduk ya? Aha. Piper'ın multisi de oldu. Bence çok gitmeyin. Hay.
Mark my words, you'll remember this moment.
Şu anlık sinirim bozuldu. Edgar lütfen buraya atlama ya. Ali senin. Aynen çok iyisin. Bir göreceğiz ha.
Her neyse başlayak. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Bayağıdır Brawl Stars videosu çekmiyorum. O yüzden yani bayağıdır daha doğrusu video çekmiyorum. Sadece short videosu yüklüyor. Düzgün video göndermiyoruz dedim ya. Aha. Haydi. Geliyorlar. Frank çok güçlü. Al. Eee. Crow zehirleyince. Canını bırakıyor. Ama Byron vurursa bitti. Öf. Ölme. Ya abi nasıl ölüyorsunuz? Nasıl nasıl? Nasıl ölmeyi beceriyorsunuz? Yemin ediyorum ya. Yani o kadar mı kötüsünüz ya? Bu arada benim hesabımı bakarak bulmanız şey <laughs> her neyse söylemeyeyim. Hepsini pusarak kazandım.
Oh, did I smell
Buldu tabi. E, uzaktan kavga ediyorlar bizimkiler. Aynen. Meg'in canı gitti çünkü. Öyle şerefsizler ama.
Oh, did I smell tuna?
Hı. Oh. Hı. Her neyse. Oo ben burada. Oh on bin canlı oldum. Öldüm. Ölmedim. Son an yaşadım. Dur dur dur. Siz durun. Heh. Şurada adam var. Hihi. Birinciyiz.
Ben ortaya.
Yani kırk dakika süre falan belki de bitirebilirim. Kit hayranı. Ama ben LoL'çiyim. Gidin lan çocuğun başına. Abi bizimkisi Edgar. Hiç fark etmemişim. Onluk olmuşuz lan. Ya abi hadi araya alırlar ya. Ölme. Abi yemin ediyorum nasıl ölmeyi beceriyorsunuz? Her neyse. Ben birazcık sessiz bir odaya geçeyim. Tamam. Birazcık Recep İvedik hali yaşadıktan sonra <laughs> geri geldik. Aralarındaki tek ezik benim. Yok. Allah'ım yarabbim. Adam ölecek. Adam ölecek. Ya adamlara gidiyor. Oğlum arkadaşın olmasaydı ne yapacaktı biliyor musun sana? O arkadaşın. dokuz üç dokuz üç. Tamam. Hayır. Ya abi tek sadece bizi soktu. Her neyse. Başka karaktere geçecek. On. Tabii şeker. Du. Ne? Ne mi yaptın? Ne mi yaptın?
Aa, ikisi yapmışım. Destansı. Keşke kredi gelseydi ya. Su mu oynasam? Her neyse. Beri yok. Olmaz. Du'da bir tur oynarsak hediye veriyor. Gale çıkarttık. Gray çıkarttık. Willow çıkarttık. Çıkarttıkça çıkarttık. Sam çıkarttık. Bulu bin kupa yaptık. Birazcık çılgın bir hesap. Ben de çok seviyorum. Hadi var. Penguen Angelo var. Krampus eş mi? Krampus. Aa, Krampus daha yok. Bir tane daha Krampus yok muydu? Bir kadın nerede lan o? Ha. Neyse neyse. He. He. Bak var. Yani
Sparks and drama, darling.
İlk videomda.
Sorry, didn't see you there.
Cici. Gizemli kostümü Cici'nin bir de. Cici ile kasak birazcık da. Yani öyle kolay olmayabilir de. Yine de kolay olur. Aha. Şey gibi, Clash Royale gibi şey olur ya. Ejderha olur nedir? Cehennem ejderi midir nedir ismi? Onun gibi. Allah, duvara sıkıştım. Mega Miner. Oha! O kadar mı beceriksiz bir karaktermiş ya bu? Arkadaşlar doğmuş ki. Bizimkiler de bot herhalde. Search multi at. Evet tamam. Search multi attı, herkesi çoğalttı. Şimdi kasıyoruz da kasıyoruz. İyi kasıyoruz bu seferlik. yirmi dört düşman yok et falan falan. Yani işte evet. Ne varsa var ha. Şimdi kasmaya devam. Çok diye çıktı. Artık. Çok değil ya.
Mico Song Tutorial. I I U A A U I I U A A. Mico şarkısı. Mega Boy. Gönlümden. Ah bitmedi. Hehe. Bakalım. O. Ay, kasa kasa bitireceğiz zaten. Yani daha çok var da. Öyle çok yok. O kaze ile Kenji yan yana. Aha pir. Abo. Düşündüğüm kişilere geçmişler. Ama tutturmayı. Hem yolda kutu kırdık ama yürüyen kutu. Ah, şöyle. Allah Allah. Yok. Benim canım az diye bana saldırıyor. Var ya. Cine bak ya. Cine bak. Cinde bile böyle yok. Bende bile yok o kadar yok. Kaç. Oğlum six seven ne alaka? Oğlum bunlar o kadar mı iyi ya? Dynamike hiçbir şey beceremiyorsun. Ha? Şeyi yok ettik. Hihi. Hihi. Çok iyi. Ha? Oha. Kaze ne? O kaze? Ha doğru lan. Bir de böyle bir özellik vardı değil mi? Tutturamazlarsa.
Hı. Bir kere ikinci olarak ne olmuş? Aha. seksen beş. İki tur sonra on sekiz bir olacağım. Ayıp olmadı mı? Kardeşim niye çıkıyorsunuz? Kalk. Her neyse destansı kredi çıkıyormuş. Ya kredi çıksa ölecekler herhalde. Her neyse iki tur daha oynayacağız. Cici ile oynamasaydım mıydım acaba? Eğer bu turu kaybedersek şey oynaya. Başka karakterle oynayacağım. Fransiya oynayan hiç kimse yok bu aralar bu arada. Ama bir ayrı da iyi karakter. Çok güçlü. Ah be. Oha. Tutturuyor o kadar uzak. Neymiş? Güzel. Upsi. Bu arada Cici'nin uçması gerekmiyor mu? Bu arada bu özelliği çok iyi. Ay ananı. Oha! <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> doksan dokuz kaldı lan. Şansa bak. dokuz yüz doksan dokuz bir de. Bir tane normal cici kostümlü gördüm. Ee, oğlum senin tarihin geçmiş ya. Hayır. O pislik. Ben sana yetişeyim ki. Ee, what the fuck? Eh, geri gel. Hey!
Hadi. Cici merhaba. Hopsi. Bot olanlar tek tek basıyor basıyor böyle. Böyle. Böyle gidiyorlar. Ama aha. Oh. O dokuz yük cücü. Tamamdır. Şimdi efsanevi. O on sekiz saniye sürmüş bu. O kadar uzun sürmedi. Aa, on dokuz oldu. Bakalım. Frank kostümü. Yani Globsark mı? Evet. Her neyse. Frank'in öyle iyi kostümü yoktu bende. Oldu. Eh. İyi açamadık ama ya. Elmas bıraktım ben. Şimdi açalım da elmas bırakmadım. Her neyse. Bugünlük videom bu kadar. Hadi bay bay.